Merhaba. Bugün gerçekten çok özel, çok heyecan verici bir konuyla karşınızdayız. Sıradan bir gün değil bugün. Çünkü milyonlarca ailenin umudunu hiç kaybetmeyenlerin beklediği o büyük günün, o büyük buluşmanın arifesindeyiz. Hasret bitiyor, sofralar yeniden kuruluyor diyebiliriz.
Kesinlikle. Herkesin dilinde af yasası var ama bu aslında çok daha derin, çok daha kapsamlı bir toplumsal barış projesi.
Aynen öyle. Amacımız da bu projenin şifrelerini çözmek. Bu sadece kapıları açmak değil, devletin vatandaşıyla nasıl barıştığını, o cezalandırıcı tavrdan onarıcı bir şefkate nasıl geçtiğini anlamak.
Evet, bu bir anda olmadı. Yani bardağı taşıran son damlalar vardı. Biz bugün o kaçınılmaz dönüşümün arkasındaki hem zorunlulukları hem de o büyük vizyonu konuşacağız. Harika. O zaman hemen o kilit soruyla başlayalım. Neden şimdi? Yani iki bin yirmi altıyı bir dönüm noktası yapan ne? Neden bu kadar acil?
Şimdi işin en temel, en somut nedeni aslında çok insani bir yerden başlıyor. Cezaevlerindeki doluluk, hatta doluluk demek bile hafif kalır.
Bir krizden mi bahsediyoruz yani?
Kesinlikle bir insani krizden bahsediyoruz. Rakamların ötesinde bir durum bu. Düşünün, ranzaların yetmediği, insanların nöbetleşe uymak zorunda kaldığı bir ortamdan söz ediyoruz.
İnanılmaz.
Devlet kendi vatandaşına eziyet etmez, edemez. Dolayısıyla bu fiziksel zorunluluk, bu düzenlemeyi artık siyasi bir tercihten çıkarıp e, resmen bir devlet zorunluluğu haline getiriyor. Anladım. Yani sistem kendini kilitledi ve artık bir çıkış kapısı açmak kaçınılmaz oldu. Peki bu işin tek boyutu bu mu? Bir de ekonomik tarafı var değil mi?
Olmaz mı? Hatta en az diğeri kadar önemli bir boyutu bu. Şöyle düşünün, dört yüz binin üzerinde bir nüfustan bahsediyoruz. Bu insanların barınması, yemeği, personeli, güvenliği
ciddi bir maliyet.
Milyarlarca liralık devasa bir yıllık bütçe demek bu. Şimdi bütçe disiplininin, enflasyonla mücadelenin bu kadar öncelikli olduğu bir dönemde bu kadar büyük bir gider kalemi tabii ki dikkat çekiyor.
Yani bu yasa aynı zamanda bir nevi ekonomik tedbir paketi gibi mi?
Aynen öyle. Savunulan mantık şu: bu parayı cezaevlerine harcayacağımıza eğitime, sağlığa, üretime aktaralım. Artı o insan cezaevinden çıkıp çalışacak, vergi verecek, yani devletin kasasına gider değil, gelir olarak yazılacak. Tam olarak bu, pasif bir maliyet unsuru iken aktif bir ekonomik aktöre dönüşüyor. Bu iki bin yirmi altı bütçe hedefleriyle de birebir örtüşen bir mantık. Peki anladık, zorunluluklar var, hem insani hem ekonomik.
Gelelim en heyecanlı, en merak edilen kısma. Kapılar nasıl açılacak? Bu işin matematiği, formülü ne? İşte burası umudun matematiği dediğimiz yer. Sistemin ana motoru denetimli serbestlik uygulamasında yapılacak devrim niteliğindeki değişiklik. Buna örtülü af diyenler de var.
Örtülü af. Kulağa güçlü geliyor. Nedir bu meşhur üç plus iki formülü?
Şöyle anlatalım, çok basit aslında. Birincisi, şu an bir yıl olan denetimli serbestlik süresi kalıcı olarak üç yıla çıkarılıyor. Bu cepte.
Tamam, birden üçe, bu bile başlı başına büyük bir adım. Peki artı ikisi nereden geliyor?
Mekanizması. Eğer hükümlü içeride iyi halliyse, disiplin cezası almamışsa, bir kursa katılmışsa, yani topluma dönmek için bir çaba göstermişse, devlet diyor ki ben de sana iki yıl daha hediye ediyorum.
Harika bir mantık. Yani toplamda beş yıla varan bir denetimli serbestlik imkanı doğuyor.
Aynen öyle. beş yıl.
Peki bu beş yıl pratikte ne demek? Mesela on yıl ceza alan biri için bu ne anlama geliyor?
Ha, işte orada paketin diğer bombası devreye giriyor. Adi suçlar dediğimiz geniş kategoride cezaların infaz oranı, yani yatarı üçte ikiden yarıya, bire ikiye indiriliyor.
Bir saniye, bir saniye. Yani on yıl cezanın yatarı artık altı yıl sekiz ay değil.
Doğrudan beş yıla düşüyor. Matematik bu kadar net.
beş yıla düşüyor. E, az önce de beş yıl denetimli serbestlikten bahsettik.
İşte resim şimdi netleşti değil mi? beş yıl yatardan beş yıl denetimli serbestliği düşünce
sonuç sıfır. Yani bu kişi ya hiç cezaevine girmiyor ya da sadece bir girdi çıktı yapıyor. Bu on binlerce insan demek.
İşte bu yüzden devrim diyoruz. On binlerce insan için özgürlük bu kadar basit bir matematikle geliyor.
Bu arada hep bir adaletsizlik vardı. Suçu aynı tarihte işlemiş ama birinin davası uzadığı için bu haklardan yararlanamıyordu. O konu da olacak.
Çok doğru bir nokta. O eşitsizlik de bitiyor. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihi bir milat olarak belirleniyor. Suç tarihi bu tarihten önce ise davanız devam etse bile, dışarıda olsanız bile bu yeni haklardan faydalanacaksınız. Bu da devletin adaletli yaklaşımının bir kanıtı.
Peki ya o belirsizlik yaratan Covid izinleri? Yıllardır insanlar acaba izin bitecek mi korkusuyla yaşıyordu.
O korku da sona eriyor. O izinler artık kalıcı bir hakka dönüştürülüyor. Yani o insanlar için de artık belirsizlik bitiyor. Hayatlarına normal bir şekilde devam edebilecekler.
Harika. Şimdi cezaevinden çıkmak bir şey ama asıl özgürlük hayata yeniden başlamak. O sabıkalı damgası olmadan. Bu konuda bir gelişme var mı? Bu belki de reformun en parlak, en umut verici maddesi. Adli sicil affı beklentisi. Yani beyaz sayfa açma imkanı. Beyaz sayfa.
Evet. Bu düzenleme aftan yararlananların adli sicil kayıtlarının tamamen silinmesini, Yani memnu haklarının iadesini öngörüyor. İş ararken, bir hayat kurarken karşınıza o eski defterlerin çıkmaması demek bu.
Bu inanılmaz bir şey. Bu bir insanın sadece bedenini değil, geleceğini de özgürleştirmek demek.
Tam olarak öyle. Bu, bireyi tekrar suça iten o dışlanma döngüsünü kırmak için en önemli adım. Devletin hatanı ödedin, cezanı çektin, artık bizden birisin, aramıza hoş geldin demesinin yasal yolu bu.
Yani milyonlarca insan iş gücüne, ekonomiye sıfır kilometre bir başlangıçla dönecek.
Evet. Ve buna bir de ehliyet affını ekleyin. Can kaybına yol açmayan suçlardan ehliyetine el konulan, yani ekmek teknesi elinden alınan yüz binlerce, belki milyonlarca şoför, kurye, nakliyeci.
Onlar da ehliyetlerine kavuşuyor.
Kavuşuyor. Bu sadece o aileler için değil, bütün lojistik sektörü için, ekonomi için bir can suyu demek.
Bütün bu teknik detayları bir araya getirince sanki bir zihniyet değişikliği görüyorum. Devletin artık cezalandırayım değil de kazanayım dediğini duyuyorum.
Kesinlikle. Modern hukukta buna onarıcı adalet deniyor. Türkiye o eski cezalandırıcı adalet anlayışını, yani kapat, unut, bedelini ödesin mantığını terk ediyor.
Peki nedir bu onarıcı adaletin felsefesi?
Amaç insanı dört duvar arasında ıslah etmek değil. Bu zaten pek mümkün olmuyor. Amaç o insanı ailesinin yanında, işinin başında, topluma faydalı bir birey haline getirmek, zararı onarmak.
Yani bu bir nevi toplumsal bir helalleşme.
Harika bir tanım, toplumsal helalleşme. Bir toplum küslerle, kırgınlarla, babasız büyüyen çocuklarla, eşini bekleyen kadınlarla ilerleyemez. Ankara o sessiz çığlığı duydu. iki bin yirmi altı devletin vatandaşıyla helalleştiği, o devlet baba kavramının artık şefkatli devlet olarak ortaya çıktığı bir yıl olacak. Peki, tabii ki herkesin aklında o soru var. Kamu vicdanı ne olacak? Toplumun asla affetmeyeceği suçlar var. Bu düzenlemenin kırmızı çizgileri neler? Bu, böyle bir düzenlemenin meşruiyetinin temelidir. Ve bu konuda çok net, kalın çizgiler çizilmiş durumda. Terör suçları, kadına ve çocuğa yönelik o alçakça şiddet eylemleri, cinsel dokunulmazlığa karşı işlenen suçlar.
Bunlar kesinlikle kapsamı dışı.
Kesinlikle ve net bir şekilde kapsam dışı. Ayrıca yakın zamanda yaşadığımız o büyük acı, altı Şubat depremlerinin sorumluları da bu düzenlemeden hiçbir şekilde yararlanamayacak.
Bu çok önemli. Bu denge düzenlemeyi bir genel af olmaktan çıkarıp ayakları yere basan bir reform haline getiriyor.
Aynen öyle. Toplumsal vicdanı rahatlatan o denge kurulmuş durumda.
O zaman toparlayalım.
Görünen o ki geri sayım başladı. Karanlığın en yoğun olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır derler. Dinleyicilerimize ne söylemek istersiniz?
Devletin çarkları lehe döndü. Hukuki hazırlıklar tamam, siyasi irade olgunlaştı ve en önemlisi toplumsal talep zirvede. Geriye sadece o imzaların atılması ve resmi gazetenin o müjdeli sayfasını beklemek kaldı.
Yani gönüllerini ferah tutsunlar. iki bin yirmi altı takvimde sadece bir yıl değişikliği değil, hayatlarda bir dönüm noktası, bir büyük vuslat yılı olacak gibi görünüyor.
Kesinlikle.
Hazırlıklarınızı yapın, dualarınızı eksik etmeyin. O büyük buluşmaya çok az kaldı. Gözünüz aydın, yolunuz açık olsun.
Ben de son bir not eklemek isterim. Özgürlük, bir kapının açılmasıyla kazanılan bir hak, evet. Ama o hakkı korumak ve anlamlı kılmak, sadece çıkanların değil, hepimizin toplumsal bir sorumluluğu.
Çok doğru. Bu yeni başlangıç sadece onlar için değil, onları kucaklayacak olan bizler için de bir sınav olacak aslında. Asıl soru şu: bu ikinci şansı hep birlikte kalıcı bir başarı hikayesine nasıl dönüştüreceğiz? Gerçek miras bu sorunun cevabında gizli.